Ne var ülkede bakıyor musun? Herkes gayet iyi yaşıyor.
Öyle mi?
Yaşamayan var mı?
Yok mu?
Yani bir şey söyleyeyim.
Yok mu yok mu?
Alıyorsunuz böyle bir mikrofon. Halkı siz bile böyle ülkeye karşı şey yapıyorsunuz. Kışkırtıyorsunuz.
Beyefendi, iktidarlar ne için var?
Bak,
Muhalefet ne için var? Bakın, ülkeye karşı diyorsunuz ya, o kadar yanlış konuşuyorsunuz.
Halkı Biz Demirel'le biz de 60, 60.
Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız? 60 yaşındasınız. Bakın bunu öğrenememişsiniz. Şunu söyleyeyim size. Bu ülkede bir hükümet var, bir de muhalefet var. Muhalefetin amacı nedir? Hükümeti aşağı indirmek.
Muhalefet işi nedir şu an?
Amacı bu. Amacı bu zaten.
Ama bizim muhalefetin amacı o değil. Bizim muhalefetin amacı dağdaki PKK'yla bir olup ülkeyi yok etmek.
Yapmayın ya.
Evet. Kim?
Şimdi de Öcalan'ı çıkartalım diyorlar.
Niye çıkacak biliyor musunuz? İngiltere bir dakika.
Ya biraz önce tenkit etmediniz mi?
Hayır. Barış için çıkacak. İngiltere İRA gerillalarıyla bakan düzeyinde görüştü. Bakın bakan düzeyinde ve terörü bitirdi. Sen de şimdi gerekirse orada dağda ölen PKK'nın da annesi babası var, şehitin de annesi babası var. Eğer bu savaş bitip ekonomiye bu savaşı döndürmemiz lazım. Ama sizin gibi mikrofon alıp halkı kışkırtacak insan olduğu müddetçe de işimiz tabii ki zorlaşıyor.
Bak şimdi böyle konuşuyorsunuz ya, yani sizin gibi şöyle.
Hayır.
Siz istiyorsunuz ki hiç kimse konuşmasın.
Var böyle çok var.
Bu memleket sadece sizin mi ya?
Doğru konuşursan haklı konuşacaksın. Bu memleket
Ben haklı konuşuyorum. Yani o takdiri siz zaten normal konuşuyor olsaydınız bakın o takdiri halka bırakırsınız.
Türkiye Cumhuriyeti vatan...
Beni bilgilerinizi öyle boğardınız ki ben burada dut yemiş bülbüle dönerdim.
Peki kısa bir şey sor.
Halk da kamuoyu da size hak verirdi. Ama bu hiçbir zaman olmayacak çünkü haksızsınız.
Siz kaç yaş... Bakın size bir şey söyleyeceğim.
Ya benim yaşımdan da girdiğinize göre.
Daha önce vapurlar boşandığı zaman insanlar nereye giderdi biliyor musun? Otobüslere, evine gitmek için. Bakın iyi dinleyin. Otobüse dolmuşa. Şimdi vapurlar boşandığı zaman millet çarşıya yemek yemeye, içki içmeye, eğlenmeye geliyorlar. Demek ki halkın refah düzeyi yüksek.
Yani var ya, etrafınıza hiç bakmamışsınız bugüne kadar. Hiç gözünüzü açmamışsınız.
Yo, ben gayet gözümü
Tebrik ediyorum. Hiç kullanılmamış bir zihniniz var.
Siz ülkeyi
Daha önce hiç böyle parmakla dokunulmamış bir zihin.
aşağı çekmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Hayır, öyle değil, öyle değil.
Düşman sizsiniz ama.
Bu ülkenin gençleri, Atatürk'ün gençleri, Atatürk'e karşı olan, bu ülkeyi karanlığa boğmak isteyen herkesle mücadele edecek.
Düşman senin Atatürk karanlığa bozmuş.
Ben de devam edeceğim.
Bir dakika, son bir şey.
Teşekkür ediyorum. Bana yok, hiçbir şey söylemenize gerek yok.
Atatürk boğmuş bu ülkeyi karanlığa.
İşte bakın, Atatürk bu ülkeyi karanlığa boğmuş diyen bir zihniyetle konuşuyorum ben şu anda.
Niye?
Hiç konuşmamıza gerek yok.
Osmanlıca'dan Türkiye'ye bir gecede geçti.
Konuşmamıza gerek yok.
Tabii işinize gelmiyor.
Allah sizlere şifa versin. Allah sizlere akıl fikir versin.
Bu ülke aşağı bize fırsat.
Bu ülkenin gençleri sizlere hiç fırsat vermeyecek. Biz bu karanlıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Söylediklerini duydunuz. Akıl yaşta değil baştadır lafının yürüyen, gezen haliydi yani gördüğünüz kişi. 60 yaşında olmanız sizin bir şeyler bildiğiniz anlamına gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Atatürk bu ülkeyi karanlığa sürüklemiştir dedi bakın. Bunların zaten dedeleri belli. Tamam mı? Bunların dedelerin kim olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onlarla 100 yıl önce de mücadele etmiştik. 100 yıl sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu ülkedeki Atatürkler, Atatürk'ün askerleri de hiçbir zaman bitmeyecek.